İçine doğduğumuz toplumun kültüründen gelen ortak değerleri kaybetmeye başladık. Bütün bunlar bir yana,
Müsaade eder misiniz? Hanımefendi geçsin. Müsaade eder misiniz?
Bütün bunlar bir yana en önemlisi İstiklal Harbi'nin zirvesini oluşturan devrim kanunları inkar ve imha edildi. Laiklik kaldırıldı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu görmezden gelindi. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlara hakaret edildi. Yeniden bir hanedan kurma, hilafeti geri getirme talepleri el altından bilinçli olarak yayıldı. Hep sabrettik. Siyasilerden medet umduk, bekledik. Atatürk'ü kendi inkarcılığına kalkan yapan, Atatürk maskesi takarak Atatürk'ün getirdiği en temel devrim ilkelerini görmezden gelen ya da tartışmayı açan siyasi partilerden boş yere dirençli bir tavır ve bir söz bekledik. Sabrettik ve nihayet parti devleti ve Cumhur İttifakı'ndan Türk milletinin sabrını taşıran son bir hamle geldi. Türk milletinin savaşla, kan ve demirle kazandığı milli egemenliğini yok etmeye, milleti ümmete dönüştürmeye tam teşebbüs ettiler. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir komisyon kurdurarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ilkelerini ülke içinde ve uluslararası alanda tartışmaya açtılar. Bir devlet kendi milletinin egemenliğini tartışır mı? Hayır. Tartıştırır mı? Hayır. Bunu yaptılar. Artık yeter. Anayasal, Türk, Kürt, Arap kurucu ortaklığını, ülkenin etnik temelde bölünmesini kesinlikle reddediyoruz.
Reddediyoruz.
Kürdü Türk'ten, Alevi'yi Kürdü Türk'ten, Alevi'yi Sünni'den ayıran bütün girişimlere, özellikle İmralı'daki terörist başını Kürt yurttaşlarımızın temsilcisi, sözcüsü ve kurucu iradesi olarak pazarlayan anlayışa en kararlı tutumla karşı çıkıyoruz.
Apo piçtir, piç kalacak. Türkiye Türktür, Türk kalacak. Apo piçtir, piç kalacak. Apo piçtir, piç kalacak. Apo piçtir, piç kalacak. Apo piçtir, piç kalacak.
Bu Kızılca Gün'de Cumhuriyet ilkelerinde laiklik dahil Mustafa Kemal'in devrim kanunlarında birleşiyoruz. Kızılca Günü ilan ediyoruz. Kızılca Gün müjdesini sevgili vatanımızın her köşesine, Edirne'den Ardahan'a, Samsun'dan İzmir'e, İstanbul'dan Mersin'e kadar bütün il ve ilçelere, köylere, mezralara, mahallelere, üniversitelere, Liselere kadar yayacağımıza and içiyoruz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.